Selamun aleyküm. Bugün şu an burada gördüğünüz kuşların hepsi kendi yavrularım. İşlerinden ücretli şekilde sahiplendirdiklerimiz de oldu. Şu an arkadaşlar bunlar kendi yavrum fakat hepsi yetişkin olmuş vaziyette neredeyse. Böyle kendini kurtarmış olanları, artık eş yapabilecek olanlarımızı, yapabileceklerimizi böyle şu dibe yeni bir kümes yaptık arkadaşlar. Daha kapısı bile tam tamamlanmadı. Yeni toprak döktüğümüz için altına kapıyı yükseltmemiz gerekiyor. Kapıyı öyle idareten önüne koydum. Kuşları şimdi saldım arkadaşlar buraya. Daha yerine alışmadılar. Önlerine yemlik suluğunu bile koymadım daha. Videoya çekeyim dedim, sizlere göstereyim dedim. Maşallah yazarsanız yoruma seviniriz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sarı boğmamız var. Kırmızı boğmalarımız var. Şöyle göstereyim bakın şurada. Şurada. O değil pardon. Bakın biri orada. Bir tanesi şurada. Şöyle sarı var. Sonra şöyle çok güzel açık gül kuruları var arkadaşlar. Şöyle çikolata kuyruklu gül kuruları da var. İki tane bakın. Bir de ton olarak daha açık. Şunun tepesi yok arkadaşlar. Normalde bende tepesiz kuş yok. Bu da tepesiz değil zaten. Aslında tepesi var ama ufakken arkadaşlar başka bir kuş bunun yuvasına girip daha bu küçücük, daha avuç kadardı. Kafasının o arkasını parçalamıştı bayağı bir. Biz de ümidimizi kesmedik. Ona baktık güzelce. O da yaşadı arkadaşlar. Ölmedi yani. Şimdi bu kümesi yeni yaptık. Dışarıdan da görüntüsünü göstereceğim. Elimizdeki malzemeleri değerlendirelim dedik arkadaşlar. Böyle derme çatma oldu. Üstüne biraz sac aldık sadece. Dışarıdan da göstereceğim. Gene derme çatma bir kümes ama çok da bir görsellik aramıyorum açıkçası. Elimdeki imkanları değerlendireyim dedim. Hazır tahtalarım vardı zaten. Eski boş tahtalar vardı. Duruyordu kenarda. Onlarla bir kümes yapalım dedik. Yavrularımız için güzel olur diye. Buraya bu yavruları biraz daha kendilerine gelmeleri için attım. Daha sağlıklı olmaları için. Altı toprak. Toprak da arkadaşlar 2 metre toprak getirdik. Diğer yavru kümesimi biliyorsunuz. Oranın altına da biraz attık. <clears throat> Bakın şu ikisi de eş olmuş gibi arkadaşlar. Güzel renkleri de birbirine yakın. Onlar kendi damızlığıma ayırabilirim. Bunların çoğunu zaten damızlık olarak ayıracağım ben arkadaşlar. Görüyorsunuz çikolata işlemeler de var. Onları da göstermeden geçemeyeceğim. Bir tane daha çok güzel bir tane var. Şu. Daha tüyünü dizmemiş arkadaşlar o kuşlar. Tüyünü dizdikten sonra bambaşka olur. Bunlar orada bir şey gördü, onu hırlıyorlar bu arada arkadaşlar. Şşt, susun. Kertenkeleye bile saldırıyorlar. Az önce telin üstünden atlayacaklar neredeyse. Şu tarafta kertenkele görmüşlerdi arkadaşlar.
Şimdi ben bunların önüne bir yemliklerini, suluklarını getireyim. Daha buranın kapısı ayarlanacak. İçine kasa falan getirilecek. Şöyle 24 tane var yanlış saymadıysam. Tek tek salarken saydım buraya arkadaşlar. 24 tane falan olması lazım. Birkaç tanesinin kuyruğu çekik. Kuşlar kendini toparlayabilmesi için çekiyoruz arkadaşlar. Yani bir kuyruğa da fazla bir güç sarf etmesin diye. İlk bir tüyünü dizdikten sonra ya da dizmeden hemen önce kuyruğu çekiyoruz. Biz kuşa yardımcı olmuş oluyoruz biraz. Bakın şunun, sonra şunun çikolata işlemeli hem de kırmızı işlemeli gibi çok değişik bir renk. Çok da güzel bir kuş. Daha tüyünü dizmedi arkadaşlar onların ikisi. Onların kuyrukları yok. Şu da biraz kırgındı. Sonradan toparladı. Kuyruğunu çektik biraz. Hayvan iyice toparlasın, düzelsin diye. Onun arkasında hemen bir kırmızı boğma var görüyorsunuz. Tüyünü dizdikten sonra daha da mükemmel olur arkadaşlar bunlar. Yani çoğu tüyünü dizmiş vaziyette zaten neredeyse. Birkaç tane tüyünü dizmemiş olanlar var. Onlar da tüyden sonra zaten efsane olacaklar. Mesela şu çikolata işlemeli tüyünü dizdikçe daha da çok açar arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Yan dönse bir. Tüyde zaten o da şu an. Gözünün etrafında da uğur gibi bir şey çıkmış. Geçmedi o pek ama bulaşıcı bir şey de değil. Kuşa da çok aşırı bir zarar yok. Pek bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bakın kardeşi bu. O da kendisi arkadaşlar. O da daha fazla açar rengini. Coştular, uçmaya başladılar. Neyse ben bunların önüne yemliğini, suluğunu koyayım arkadaşlar. Kapıyı zaten biraz daha sonra ayarlarız. Yemliğini, suluğunu koyacağım bunların. Son biraz daha gösteririm şöyle kuşları. Bunların hepsi kendi yavrumuz dediğim gibi. Şimdi durduralım, ben yemliklerini, suluklarını getireyim, önlerine koyayım arkadaşlar. Şöyle dışarıdan da göstereyim dedim. Kapı bu şekilde arkadaşlar. Kapıyı altına sonradan toprak döktüğümüz için yükseltmemiz gerekecek. O yüzden söktük. Altından biraz keseceğim kapının, yükselteceğim. Yemliklerini, suluklarını koydum kuşlarımızın. Daha yerine tam adapte olamadılar. Şöyle dışarıdan göstereyim. Bu taraf komple tel arkadaşlar neredeyse. Altında biraz tahta olan bir kısım var. Bu taraf da full tel sayılır. Tahtaların da arasını zaten ayrık ayrık bıraktığım için tel gibi olmuş oldu arkadaşlar. Yani içeri yeterince ışık girebilecek, amacım buydu zaten. Şöyle güneş vurması, içerisi yeterince aydınlık olması, ışık olması kuşlar açısından daha iyi arkadaşlar. Özellikle şu güneşin vurması.
O zaman kuşlar daha sağlıklı oluyor. Güneş girmeyen eve doktor girer gibi bir laf da var herhalde zaten arkadaşlar. Yani insanlar için nasılsa kuşlar için de aynı. Onların da güneş görmesi lazım. Ayaklarının toprağa basması lazım. Benim öbür kümeslerimden birkaç tanesinin altı beton mesela. Ama çoğusu bahçeye çıkıp zaten toprağa basabiliyor. Zamanla onları da bu şekilde altı toprak olan kümeslere çevirme imkanım var zaten. Zamanla yavaş yavaş onları da yapacağız umarım arkadaşlar. Çünkü hayvanların ayağının bu şekilde toprağa basması çok iyi. Burası zaten idaretenlik, ben bunları koydum arkadaşlar şu an. İyice kendilerine gelmeleri, toparlamaları için. Bunlar damızlık olarak ayrılacak. Burası da büyük ihtimal damızlık kümesi olur zaten. Buraya anaç kuşlarımızı koyarız. Üretim amaçlı kullanırız. Şöyle şurada daha teller falan tam bağlanmadı. Oralar ayarlanacak. Ben ne kadar erken atarsam kuşları o kadar iyi dedim buraya. Attık böyle. Dışarıdan görüntüsünü göstereyim diyeceğim. Fakat önünde üzüm var arkadaşlar. Şöyle bakın. Üzüm asması var. Çok belli olmuyor. Dışarıdan böyle gözüküyor kümesimiz. Gayet güzel, geniş, havadar. Bu da kuşlar için çok iyi arkadaşlar. Kuşlarımızın da hepsini gösterdim. 24 tane var. Bunlar kendini kurtarmış durumda sayılanlar. Tüyünü dizmiş ya da dizmek üzere olanlar. Bir 40 küsür tane de ufak yavrumuz var. Bunlardan biraz daha ufak. Onlar da yavaş yavaş işte arkadaşlar kendisini kurtarmış olanları, artık bir hastalık riski taşımayanları, tüyünü falan dizmiş ya da dizmeye yakın sağlıklı olanları buraya ayıracağım. Ya da artık bu yavrularımızı nereye ayırırsak onları da oraya ayıracağım. Kendini kurtarmış olanlar yani belli bir yere koyacağız. Şöyle bu da sağlamlık için mecbur koymak zorunda kaldık. Görüntü açısından biraz kötü. Ama kümesin sağlam olması için mecbur onu koymamız lazımdı. Onu koyduktan sonra kümesin sallanması kesildi. Biraz sallanıyordu. Bir tanesinde biraz nasıl diyeyim hırıltı var arkadaşlar hafiften. Onlara gerekli ilaçları sıkıyoruz zaten. Etkili de bir ilaç var onun için. Düzgün kullanıldığı zaman birkaç güne etkisini gösteriyor. O hırıltıyı tamamen götürüyor. Şöyle son bir göstereyim. 24 tane var burada yanlış saymadıysam. Şöyle bakalım. Kırmızılar var, sarılar var, siyah işlemeliler var. Şöyle pastel gül kurusu var. Çikolata var.
Bu çikolataların ikisi de erkek büyük ihtimal. Şu ikisi. Bir tane de şöyle var. Daha bir açık işlemeli. Daha da açacak o zaten. <clears throat> İkisi erkek şunların az önce gösterdiklerim. Şu dişi gibi duruyor. Sonra şöyle siyah var. Bu da tüyden sonra daha bir farklı bir kuş olacak. Şimdi pek bir gösterişi yok. Gene güzel tabi ama. Sonra şöyle var. Bunların hepsinin şu an sağlık durumları iyi. Daha da iyi olmaları için buraya koyduk. Bakın şöyle çok güzel bir kırmızı. Şurada dinozor gibi bir kırmızı var arkadaşlar. Bayağı iri. Şu an yerde olduğu için belli olmuyor. Diğer kuşlardan biraz iri o. Bakalım bu kapıyı ayarladıktan sonra burası tamam sayılır arkadaşlar neredeyse. Üretim için sadece içeri kasalar getirilecek. Şu anda kasaların bir aciliyeti yok. Çünkü zaten bunları üretmek için koymadık buraya. Dediğim gibi kendilerine gelmeleri için biraz ayakları toprağa bassın dedik. Toparlasınlar dedik. Diğer yavru kümesinin de altına toprak getirttim arkadaşlar. Onların da biraz altı yükseldi. Hem de bayağı bir toprak girdi içine taze. Toprağı da yiyorlar arkadaşlar bu arada bakın. Toprak da faydalı yani. Bu videoda bu şekildeydi. Biraz uzun oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar kendi yavrularım. Maşallah diyene Allah inşallah daha güzellerini nasip etsin. Kimsenin kem gözle bakacağını düşünmüyorum zaten. O yüzden gönül rahatlığıyla paylaşıyorum bunları da. Daha bir sürü yavrumuz var arkadaşlar dediğim gibi. Onlar da zamanla kendine geldikten sonra, böyle biraz kendini toparladıktan sonra diyeyim. Onlar da ayrılacak inşallah bunların yanına. Damızlık olarak kullanacaklarımızı damızlığa atacağız. Gerisini ücretli sahiplendiririz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full karışık yiyorlar yem olarak. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığında almaya çalışıyoruz. <clears throat> Senelerdir arkadaşlar kuş besliyorum. Para kazanıyor musun diye soranlar oluyor. Açıkçası ben para kazanamıyorum. Kazandığım para da zaten ya ilaçlara fazlasıyla gidiyor ya da yemlere fazlasıyla gidiyor. Yani hepsi kuşlara harcanıyor. 100 kazandıysak mesela, örnek veriyorum, 100 kazandıysak 200 harcıyoruz kuşlar için. Bu iş böyle. Hastalık arkadaşlar. Bu hobi, bir aşk, bir sevda yani. Bundan bir para, nasıl diyeyim, para kazanmayı gütmüyoruz zaten biz. Bu bir zevk arkadaşlar yani. Neyse çok konuştum <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın başınızı şişirdim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenerek bana destek olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın diyelim tekrardan. Allah'a emanet olun.